Ankara'nın köklü eğitim kurumlarından Ankara Öncü Kolej'deyiz. Ee, okul kurucusu Sayın Ahmet Güneş'le birlikteyiz. Evet hocam, okulunuzda dev bir branda görüyoruz. OKULUM TEMİZ Belgesi ve Avrupa Kalite Etiketi yazıyor.
Evet.
Bunlar ne anlama geliyor?
Önce okulum, teşekkür ederim öncelikle. Önce OKULUM TEMİZ Belgesi'nden bahsedelim. OKULUM TEMİZ Belgesi Milli Eğitim Bakanlığı ile Türk Standartları Enstitüsü'nün birlikte oluşturduğu bir, teki, bir takım kriterler çerçevesinde gelip e, konunun uzmanı olan kişiler, görevliler tarafından okul inceleniyor. E, sağlık şartları açısından, e, temizlik açısından, özellikle kovid on dokuz salgını e, tedbirler açısından uygunluk olup olmadığını e, inceliyorlar. Eğer Türk Standartları Enstitüsü bu uygunluğu görürse e, size OKULUM TEMİZ belgesi ver-, vermiş oluyor. Ve bu belgeyi aldığınız zaman şunu söyleyebiliyorsunuz. Bizim okulumuz kovid on dokuz salgını başta olmak üzere diğer ve benzeri salgılarda, salgınlar için, e, tüm sıhhi şartları, e, sağlık şartlarını taşımaktadır demiş oluyorsunuz.
Evet. Bir de Avrupa Kalite Etiketi.
Avrupa, evet. Avrupa Kalite Etiketi ise, e, Avrupa e, Birliği'nin, e, Ulusal Ajansları Birliği var. Bu Ulusal Ajansları Birliği'nin eTwinning, e, çalışması vardır. Bu internet ortamında Avrupa'daki diğer tüm, e, benzeri o projeye çalışmaya katılan okullarla beraber yaptığınız bir çalışmadır. E, internet ortamında, e, gerçekleşir. Her okul, e, proje yapar veya proje ortağı, e, olur bir projeye. Kendisi proje yapıyorsa proje ortağı okullar bulur. E, ister, e, bir proje yapıcısı okul olun, isterse o projeye katılan okul olun. Yaptığınız çalışmalar sebebiyle önce kendi ulusal ajansınız, ülkemizin ulusal ajansı, ulusal kalite etiketi verir. Daha sonra bu eğer Avrupa, e, Konseyi'nin, Avrupa Birliği'nin Ulusal Ajansları Birliği, Brüksel'deki, e, bu merkezi de, e, bu kanaatte olur ise size Avrupa Kalite Etiketi veriyor. Yani, e, Avrupa Kalite Etiketini aldığınız zaman, e, şunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. E, diğer okullarla, e, proje planında işbirliği yapmak, o proje planında eğitimi geliştirici, eğitimi yaygınlaştırıcı ve eğitimde yeni yöntemler, yeni uygulamalar geliştirici ve daha iyi eğitim, daha iyi öğrenme ortamı oluşturma anlamında, e, etkin çalışmalar yapıyorsunuz anlamına gelir. Kalite etiketinin anlamı budur. Biz bu kalite etiketini iki bin on beşten bu yana yaptığımız çalışmalarla her yıl tekraren alıyoruz. Yani şu anda bizim altıncısını aldık. E, şu anda da eTwinning çalışmalarımız devam ediyor. Evet.
Öğrenciler dahil oluyor mu hocam bunlara?
Zaten öğrencilerle yapılması zorunlu. Yani bu öğretmenler, e, bu çalışmada, e, koordinatörlük yapıyorlar adeta. Bu öğrenci, e, temelli bir çalışma olmak zorunda.
E, öğrenciler e, ve bizim açımızdan önemi şu, bu öğrencilerimiz e, özellikle İngilizce eğitimi, İngilizce e, iletişimi de böylece test etmiş oluyorlar, e, gerçekleştirmiş oluyorlar. Çünkü e, diğer öğrencilere, diğer Avrupa'nın diğer e, mesela Romanya, işte diyelim Portekiz, İspanya, İtalya vesaire, buralarda bulunan okulların öğrencileriyle e, sanal ortamda sohbet ediyorlar, projelerini anlatıyorlar. Onlar bizim öğrencilerimize, bizimkiler onlara. Böylece iletişim kurmuş oluyorlar. Hem eğitime dair, eğitimin niteliğini geliştirmesine dair e, somut şeyler yapılıyor öğrenciler tarafından. Hem de öğrenci dili kullanmış oluyor, İngilizcesini geliştirmiş oluyor daha çok.
Bu projelerle peki Avrupa'ya giden öğrencileriniz var mı? Yani gidip gelmeye, oradaki öğrencilerin buraya dahil olması.
Şimdi şöyle, e, bu e, diye gittiğimiz oldu ama e, bir defa işte geçtiğimiz iki bin yirmi yirmi bir ve yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yıllarını dikkate aldığımız on dokuz yirmide keza, yani iki öğretim yılıdır Covid on dokuzdan dolayı zaten o tür şeyler e, artık gerçekleşmiyor, gerçekleşemiyor. E, ama eğer bu Covid on dokuz salgını e, kontrol altına alınabilirse ülkemizde ve tüm dünyada e, şüphesiz bunun için gerçekleş, bu tür etkinlikleri, e, ziyaretleri gerçekleştirebiliriz. Belki eğitiminin de eğitiminin amacı daha ziyade internet ortamında e, bir proje üretmek ve çalışmak olduğu için eğitiminin de daha e, özellikle yurt dışına gidelim tarzda bir şey olmayabilir ama Erasmus çalışması var biliyorsunuz. Erasmus projesi var. Yine o da Avrupa'daki e, ülkelerin e, bazı okullarıyla siz ortak proje yapıyorsunuz. Onlar size, siz oraya gidiyorsunuz. Öğrenci değişimi e, proje, projesidir o, çalışmasıdır. Mesela biz geçmişte İsveç, İrlanda, Almanya, Norveç, e, Hollanda, e, İngiltere, e, İspanya, Yunanistan, Yunanistan'a defalarca gittik. E, Kıbrıs ve İtalya. Buralara öğrencilerimiz gitti. Öğren-, buralardan bize öğrenciler geldi. Şu anda devam etmekte olan projemizde de keza e, eğer bu salgın kontrol altına alınırsa e, ilk durağımız İspanya. Oraya öğrencilerimizle gideceğiz. E, daha sonra Portekiz'e, sonra İtalya'ya gideceğiz. E, onlar bize gelecek ve bu üçüncü yılın sonunda da bu proje tamamlanmış olacak. Ha bunun dışında mesela e, Destination Imagination diye bir çalışma vardı. Biz o çalışmada da e, Türkiye birincisi olan okullardan birisi olduk. E, çünkü bir, bir okullardan birisi niye diyorum? Çünkü beş altı farklı kategori var. O kategorilerin birisinde biz birinci olmuştuk. E, ve Amerika'ya gidecektik ama e, işte geçtiğimiz Şubat ayında, Şubat sonuna doğru gidecektik. Amerika'da Covid on dokuz salgını bizden daha önce kendisini gösterdi. Biz gidemedik. E, zaten Mart'ta da bize geldi. Bizim ülkemize geldi. Velhasıl Amerika işi e, gerçekleşmemiş oldu. E, yani işte bu şu anda bizim bu tür uluslararası çalışmalarımızı engelleyen, zorlayan e, Ya da kısıtlayan bu salgın hastalıktır. Bu salgın hastalık kontrol altına alındığı e, günden itibaren inşallah biz yine öğrencilerimizle bahsettiğim gibi bu tür e, yurt dışındaki Avrupa veya Amerika her neyse bu okullarla e, çalışmalarımız devam edecek ve biz onlara, onlar bize gidip geleceğiz inşallah.
Türkiye'de peki eğitim sürecini nasıl etkiledi Covid on dokuz salgını? Eğitim ne aşamada şu an sizin okulunuzdan örnek verecek olursak? Öğrencilerin katılım durumu nasıl? Gidip geliyorlar mı? Eğitim alabiliyorlar mı? Uzaktan eğitimde yeterli eğitim alabiliyorlar mı?
Şimdi şöyle, e, şüphesiz e, uzaktan eğitim hiç kimsenin istediği, tercih ettiği bir şey olmaz, olamaz, olmamalı da zaten ama e, mecburiyet var. Şu anda başka bir şey de yapılamaz. Yani dünyada hiç kimse başka türlü bunu yapamazdı. Ha, Türkiye'nin uzaktan eğitim çalışması e, gerçekten başarılı. Ben bunun e, aksini kimse söyleyemez, kimse iddia edemez. Son derece başarılı bir uzaktan eğitim çalışması yapıyoruz. Hatta benim kanaatim e, Avrupa ve Amerika'da e, Türkiye'ye kadar bu işi başarılı yapan başka bir ülke olduğunu da zannetmiyorum. E, ne açıdan? Bunu birincisi e, yani bakanlığın kendisinin bu konudaki e, niteliklisi çalışması. İkincisi de öğretmenlerimizin gayreti. Cidden öğretmenlerimiz bir büyük bir sorumluluk bilinciyle öğrencilere uzaktan da erişebilmek, onların eğitimden geri kalmamaları, mahrum kalmamaları için ellerinden gelen gayreti sarf etmek gibi bir arzuları, niyetleri
Öğretmenler daha çok efor sarf ediyorlar değil mi şu anda?
çok çok. Yani uzaktan eğitim öğretmenler için yüz yüze eğitimden çok çok daha zor. Hazırlığı da zor. Öğrenciyi işte bilgisayar karşısında işte bir uzaktan eğitim platformu üzerinden öğrenciyi kontrol altında tutmak da zor. Öğrenciyi işin içine çekmek de zor. Çünkü öğrenci bir süre sonra yoruluyor, haklı olarak yoruluyor ve yapmak istemiyor. Şimdi şöyle düşünelim, biz burada günde altı saat, yedi saat, sekiz saat yüz yüze ders yapabiliyoruz. Niye? Çünkü çocuk teneffüse çıkıyor, bahçeye de oynuyor, hareket ediyor, sınıfta bile sabit durmuyor. Ama biz evde bilgisayarın karşısındaki öğrenciye diyoruz ki altı ders boyunca, ister otuz dakika yap, ister kırk dakika yap fark etmez, altı ders boyunca kıpırdama. Bir yere ayrılma, dinle, derse katıl, sorulara cevap ver, ödev yap vesaire, öğretmeni dinle. Ya bu kolay katlanılacak bir şey değil. Bunu bir yetişkin insanlar olarak e, biz yapamayız. Çocuklarımızdan şu anda beklediğimiz şeyi biz gerçekleştiremeyiz. Ha, buna rağmen yapılan şey bana göre son derece başarılı. Ama e, şu anda eğitim nasıl? Bütün bu e, şeyine rağmen evet biz şu anda eğitim açısından yerinde sayıyoruz. Öyle diyorum ben kendimizi. Yerinde sayan, e, tekrar eden, e, gerilememeye çalışan bir hal içerisindeyiz.
Ama ne yazık ki bu salgın e, kontrol altına alınamazsa yapacak tabii şey görünmüyor. Ha, belki ev ortamlarını biraz daha etkin kullanabilmeliyiz. O konuda tüm öğretmenlerin, e, bakanlık başta olmak üzere onun liderliğinde tüm öğretmenlerin kafa yorması gerekiyor ve ev ortamlarını okul, derslik ortamı gibi hareketli hale getirebilmeliyiz. Yani öğrenciyi bilgisayarın karşısında çivileyen değil, orada bir hareketlilik oluşturmanın e, daha farklı yöntemleri geliştirilebilmeli, düşünülebilmeli. Bunun için sürekli bir arayış içinde olmalıyız. Ama evet, bu konuda öğretmenlerin yorgunluğunu da dikkate alarak, çok yorucu bir çalışma olduğunu da hesaba katarak haksızlık da etmemek gerektiğini düşünüyorum.
Yüz yüze eğitim ne aşamada hocam?
Yani şimdi şöyle, bizim e, şu anda mesela ana e, sınıfı, e, anaokulları haftanın beş günü gelebiliyorlar. İlkokullar iki gün geliyor. E, sınav sınıfları, sekizinci sınıflar ve on ikinci sınıflar sınava hazırlanan öğrenciler oldukları için bunlar ise haftanın beş günü gelebiliyorlar. Diğer e, öğrenci grupları yani e, beş, altı, yedi, dokuz, on, on birinci sınıflar ise evden, uzaktan eğitim alıyorlar. E, tabii gelebilen, gelmesine izin verilen, işte sözün gelişi ilkokul öğrencilerimiz haftada iki gün geliyor. E, bizim başka okulları bilemiyorum ama bizim okulumuza tam geliyorlar. yüzde doksan dokuz veya yüzde yüz. Yani o gelmeyen öğrenci de sürekli gelmeyen öğrenci değil. Yani işte e, her zaman olduğu gibi işte bir takım sağlık nedenleriyle e, bugün okula gitme, bugün biraz kendimi iyi hissetmiyorum veya işte soğuk algınlığı belirtisi göstermişse biz veliye diyoruz göndermeyin, e, tedbirli olalım. Ha, çocuk iki gün sonra toparlıyor, geliyor. Ama veli, hani veli isteğine, veli tercihine bağlı ya, gönderip göndermemek. Bu manada ben güvenmiyorum, şartlar, sağlık şartları açısından e, endişe ediyorum, korkuyorum diyerek çocuğunu göndermek istemeyen velimiz yok. Hemen hemen e, tamamı geliyor, eksiksiz geliyorlar. Ha, bu güzel bir şey. Ha, tabii bunu e, bu da büyük bir sorumluluk e, getiriyor bizim için. E, yani öğrencilerin tamamı, öğrenci velisinin size güvenerek çocuğunu göndermesi demek, sizin de okul olarak, öğretmen olarak o öğrencinin sağlığının korunması açısından adeta alarm halinde olmanız gerekiyor. Çok titizlenmeniz gerekiyor. Böyle bir sorumluluk yüklüyor. Ama çocuklarla bir arada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Her türlü riske rağmen çocukların okulda görmek istiyoruz. E, çünkü okul, evet, bakanımızın da söylediği gibi her yerden daha güvenli. Okul her yerden daha güvenli. Ben o, o, okuldan eve e, virüs taşıyan, e, pozitif vaka götüren tek bir örneğin olduğuna inanmıyorum.
Bu şöyle olur, bizde de birkaç örnek oldu ama okuldan eve gitmedi, evde, oku-, evden okula geldi. Yani nasıl oldu? Mesela sözün gelişi öğrenci sınav öğrencisidir, haftanın beş günü geliyor. Ee, sonra biz duyuyoruz ki babası ya da anne ya da işte evden birisi pozitif olmuş. Ee, biz bundan haberdar oluyoruz hemen. Diyoruz ki gelme. Yani öğrenci bir, işte bir hafta, iki hafta neyse on gün gelmiyor. Ama o öğrenci okulda bir arkadaşından aldı da eve götürdü tarzında tek bir örneğimiz yok. Bu bizde de yok. Ben diğer okullarda da olduğunu zannetmiyorum.
Tam zamanlı eğitime hazır mısınız hocam?
Hazırız ve tam zamanlı eğitimin önünde bir engel olmadığını düşünüyorum ben. Çünkü biz çocuklarımızı koruyoruz. Ee, yani şu okulun bahçesinin dışına çıktıktan sonra hatta servisten eve kadar. Ee, bizim okullar çocuklarımızı koruyamadığımız tek yer okul dışı alanlardır. Okul, çocuklar buradayken zaten çocuklar kendileri kendilerini koruyorlar. Mesela e, ben bir, somut bir şey anlatayım. E, altıncı sınıf öğrencilerinden beş tanesiyle aralarında bir tartışma çıkmış. Onları çağırdım e, konuşmak için, niye tartışıyorsunuz, probleminiz nedir, neyi paylaşamıyorsunuz diye. Öğrenciler karşımda oturuyorlar. Dedim sandalyeleri açın biraz, açtılar. Mesafeyi e, sağladılar. Sonra dedim ki isterseniz maskelerinizi çıkartabilirsiniz. E, tek bir tanesini çıkartmadı. Hatta birisi de anlatırken dedim ki yavrum dediğini anlamıyorum. E, yüzünde maske varken konuştuğunu anlaşılmıyor. Açar mısın dedim. Öğrenci şunu yaptı. Yani ben onu görünce doğrusu ya dedim bizim okullarımızı niye açmıyorlar? Vali, Ankara valisi niye acaba bu sahneyi görmedi? Ben şimdi öğrenciye dedim ki yüzünü açar mısın yavrum dedim. Şöyle yaptı. Konuştu. Sonra hemen kapattı. Yani noktayı koydu cümlesini ve kapattı. Ben öğrencinin o halini görünce o sorumluluğunu, o sorumluluk bilincini onda bu şekilde yerleşmiş olduğunu görünce diyorum ki okulları açmanın, okulları tam zaman açmanın bir önünde bir engel yok. Ama tabii sonuçta bizim elimizde veri yok. Biz bu konuda biz sadece e, bu işte yetkililerin büyük sorumluluğu var.
Bilim kurulu kararı.
Onlar e, açın, hadi açalım dedikleri zaman e, olumsuz şeyler, kontrol dışı şeyler gerçekleşirse nasıl hesap verecekler? E, onların yerinde olmak istemezdim. Çünkü e, ne yaparlarsa yapsınlar eleştiri alıyorlar.
Zor bir süreç.
Kapatsalar da çok zor, çok zor.
Şimdi bu zor süreçte bir de üniversiteye ve liseye hazırlanan öğrencileriniz var hocam. Onlar ne yapıyorlar? Onlar yeterince hazırlanabiliyorlar mı bu sınav ortamına?
Yani biz şu anda dün mesela e, sınav grubuna derse giren öğretmenlerimizle, zümre başkanlarımızla bir toplantı yapmıştık. Öğrencilerimizin e, yanlışları, yapamadıklarını nasıl telafi ederiz, ek çalışmaya ihtiyacımız var mı yok mu? E, ittifakla şunu söylediler. Şu anda bizim öğrencilerimizin e, ek çalışma yapmayı gerektirecek bir konu eksikleri, yetersizlikleri yok. Biz e, konuları bitirdik, hemen bittik, bitmek üzereyiz. Biz bundan sonra pekiştirme amaçlı çokça soru çözmek, e, tekrar etmek gibi bir şeyler yapacağız. Bu, bu çalışmayı biraz daha uzatmanın, biraz daha çoğaltmanın e, soru çözme dışında e, gereği yok. E, biz e, bugün sınav var deseler hazırız dediler. E, tabii bu doğal, doğal olarak bizi çok rahatlattı. Ha öğrenci planında işte bazı öğrenciler daha hazırdır, bazısı daha az hazırdır.
Veya bazı öğrenciler kendini henüz hazır hissetmiyordur. Ama zamanımız var. Daha biz Nisan'ın başındayız. Ve Haziran'ın e, hesaba katarsak e, en az iki ay var. Net iki ay var. Bu iki aylık süre bizim için haydi haydi yetecek ve öğrencilerimizin sınava kapısına, sınav kapısına vardıkları zaman şunu diyecekler. Evet ben hazırım diyecekler.
Son olarak hocam, şu anda da kayıt dönemi tüm özel okullar için. Velilere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yani şöyle, işin doğrusu eğitim, e, çocuğun eğitimi ertelenemez. E, diğer her şeyi erteleyebilirsiniz. E, ama öyle çocuklarımızın eğitimi ertelenemez. Çünkü asla telafisi yok.
Geçen zaman gider, geri gelmiyor değil mi hocam?
Telafi ederiz tarzındaki şeyler e, doğru değil. Neden? Çünkü eğitim bir alışkanlıktır aynı zamanda. Öğrenme bir alışkanlıktır. Siz tekraren e, aynı şeyleri tekrar ede ede bir alışkanlık haline getirdiğiniz zaman öğrenmeleriniz daha iyi olur, düşünmeniz daha iyi olur, yorumlamanız daha iyi olur. Ara verdiğiniz zaman, boşluk oluşturduğunuz zaman yeniden sizin beyin hücrelerinizin, öğrenme melekelerinizin ısınması, intibak etmesi son derece zordur. Eğitime ara verilemez. Eğitim ertelenemez. Yani dolayısıyla anne ve babaların bu çocuklar için iki eğitim öğretim yılı neredeyse. Geçen sene işte yarısı, bundan sonra kalan kısımda düşünürsek bir buçuk öğretim yılı demek. Bu büyük bir e, handikap. E, bunu ciddiye almaları, önemsemeleri gerekir. E, ne yapıp edip e, bu ertelenme ya da rölantiye alma, durdurma tarzından e, okula gelmek, evi okul ortamına çevirmek için daha aktif rol almak tarzında yapılabilecek her şeyi yapmak ve eğitimin ertelenmesinin önüne geçmeleri gerekir.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.